Merhaba arkadaşlar. Artık e, C Sharp ve A S P nokta net M V C kursumuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, daha önceki videolarımızda kurulumunu gerçekleştirdiğimiz Visual Studio'yu açıyoruz. Öncelikle bazı temel bilgileri e, vermek adına sizlere C Sharp kodlarından bahsedeceğim. Döngüler, değişkenler, veri tipleri, bu tarz şeyleri önce pekiştireceğiz. Daha sonra uygulamamıza geçeceğiz. Visual Studio iki bin on dokuza tıkladıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Create a new project diyoruz. Burada yani büyük ihtimal burada e, tek tek aramanıza gerek yok. Yukarıdaki arama tuşuna konsol. Önce konsolda çalışacağız arkadaşlar. Konsol yazdığınız zaman burada konsolla ilgili parametreler çıkmakta. Biz konsol app nokta net framework ile çalışacağız. Burayı işaretleyip next diyoruz. İlk projemiz. Proje diyoruz arkadaşlar. Buraya projemizin ismini veriyoruz. Daha sonra kaydolacak yer burası. Burada en son sürümünü seçebilirsiniz. Problem yok. Create diyoruz ve projemizi açıyoruz. Açılmasını bekliyorum projemizin. Evet arkadaşlar, ilk projemiz açıldı. Şuradan burada e, solution açık olmayabilir. Yanlış yere tıkladık. View diyoruz. Explorer, Solution Explorer. Şimdi arkadaşlar, böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bu ekranımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Burada e, class'ımız var. Otomatik gelmekte konsol class'ımız. Burada class program olarak otomatik e, bize metodumuzu burada oluşturmuş zaten. Static void main string diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Programımız, yazdığımız metot çalıştığında ilk olarak main metodunu arar. Main metodunu arar. Main metodunun içerisinde, main metodunun içerisinde ne varsa öncelikle bunu okur arkadaşlar. Bu otomatik geliyor. Statik bir döngüdür. Void yani geriye bir değer döndürmeyen e, yapıdır. Öncelikle arkadaşlar, burada şu şekilde konsolumuzda bir e, program yazalım. Console write, write console. Burada size yardım edecek zaten program. Amacı bu zaten.
Arkadaşlar, write ne demek? Öncelikle bundan bahsedelim. İlk aşamada yazacağımız kodlar konsol uygulaması içerisinde çalışacak olan main metodunda çalışıyor. Dediğimiz gibi. Açıklama yazmak için arkadaşlar, bunları buradaki ayrıntıları yazmak için iki slash koyuyorsunuz. Bu kod olarak algılamaz program bunu. Bunları not olarak yazabilirsiniz bu şekilde. Daha sonra konsol sınıfının write metodu ekrana yaz, yazı yazmak için kullanılır. Bunu ekrana yazı yazmak için kullanacağız. Şimdi bir örnekte bunu anlayalım. Parantez açıyorum. İki nokta koyuyorum. Ne diyelim? Bir alt satıra geçmeyi göstereyim öncelikle. Bir alt satıra geçmek için diyorum. Şimdi bunu yazdığımız zaman parantezlerimizi her zaman noktalı virgülle bitiriyoruz. Bu şu anlama geliyor. Bu kod bitti. Bunu söylüyor noktalı virgül. Şimdi biz bu şekilde dilerseniz çalıştıralım. Yani bu F beş'de de yapabilirsiniz. Start diyoruz. Konsol uygulamamızın çalışmasını bekliyorum. İlk proje olduğu için biraz uzun sürebilir. Evet, ekranda hiçbir şey görmedik değil mi arkadaşlar? Normalde programımız çalıştı ve kapandı otomatik. Neden böyle bir şey yaptı? Bunu bilerek size bu şekilde izah ettim. Şu anda programımız arka planda aslında çalıştı hızlı bir şekilde ve kapandı. Çünkü bitişini yazmadık. Console read adında bir e, kodumuz var. Şu şekilde. Bu kodumuzun ne işe yarıyor? Ben e, bunları zaten sizinle doküman olarak hep paylaşacağım kaynak kodlarda. Buraya ben açıklama olarak yazalım. Console read programımızı okumaya yarıyor. Yani yukarıda yazdığımız console WriteLine'de yazdığımız WriteLine diyorum, çok özür dilerim. Write'de yazdığımız kodu console read okuyor. Console read'in yazılma şekli de bu şekildedir. Console nokta read yazıyoruz. Parantez aç kapa iki nokta. Bu şekilde yaptıktan sonra programımız çalışacaktır. Tekrar çalıştırıyoruz. Bakın çalıştı. Bir alt satıra geçmek için diyor. Yani buradaki amaç neydi? Buradaki yazdığımız yazıyı ekrana yansıtmaktı. Evet, bir alt satıra geçmek için demiş. Peki bir alt satıra geçmek için ne yapmamız lazım? Burada dikkat edin. İki çift tırnakların arasında yazılıyor bu arkadaşlar.
Özür dilerim. Slash koyuyoruz. Ne diyoruz. Bu şekilde tekrar çalıştırıyoruz. Bakın bir alt satıra geçti yazımız. İstediğimizi yazabiliriz. Şimdi daha iyi anlamamız için bunu silip tekrar çalıştırayım. Bakın bu bir burada. Yani satır devam ediyor. Yani ben burada alt satıra enter yaptığım zaman normalde enter alt satıra geçmek geçiliyor. Ama enter yaptığım zaman program bitiyor. Niye? Console WriteLine artık kapandı. Bitti diyoruz programı. İşlemi kapat. Yazdığımız zaman buraya alt satıra geçemiyoruz. Burada ters slash n yaptığımız zaman bizim programımız, yani bu satır yazıyor program kodumuz ve alt satıra geçiyor. İstediğimizi yazabiliyoruz. Daha sonra devam edelim buradan. Bir tab boşluk bırakmak için konsol yazıyoruz. Yine write metodunu kullanıyoruz. Kodunu kullanıyoruz. Şöyle açıp kapatalım. Çift tırnak yapalım. Bir tab boşluk bırakmak için bırakmak için kullandığımız ifade ters slash t ile yapılır. Gelin bunu test edelim hızlıca. Tekrar programımızı çalıştırıyorum. Bakın bir alt satıra geçti. Yani şuradaki kodumuz, yazdığımız kod. Burada n ile ters slash n ile bir alt satıra geçti. Daha sonra buradaki kod bir tab boş bırakmak için slash t ile yapılır. Tabii bu slash t'yi göremezsiniz çünkü bu işlevsel olduğu için burada gözükmüyor. İle yapılır. Şimdi tab'a basıyoruz. Tab'a basıyoruz. Bir tab boşluk bırakıyor. Şöyle göstereyim size. D yaptım. D yaptım. Bakın arada bir tab boşluk bıraktı. Yani bir tab boşluk bırakmak için ters slash t'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir de WriteLine. WriteLine. Ben bunları çok telaffuz <laughs> edemiyorum. Kusura bakmayın. WriteLine kodumuz var. Konsol diyoruz. Konsol standart artık. Bunu e, yani kafanıza yazdınız artık. Şimdi console WriteLine yapıyoruz. Yine iki tırnak bırakıyoruz. Merhaba diyoruz. Aşağıya geçelim. Console WriteLine. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Buraya da standart olacak ama merhaba dünya diye. Şimdi tekrar programımızı çalıştıralım. Nasıl bir şey yapacak bakalım. Ne gibi? Evet bakın. Şimdi e, ne yaptı? Merhaba dünyayı buraya yazdı. Bu da şu demek. Yani WriteLine ve WriteLine arasındaki fark, Arasındaki fark şu arkadaşlar. Şimdi şöyle e, izah edeyim. Bunu bilerek böyle yaptık zaten. Şimdi ne diyor? Bir tab boşluk bırakmak için slash t ile yapılır diyor. Altına WriteLine'da merhaba yazdık. Ama bakın yanına yazdı bunu. Yani burada e, tekrardan bir n kullanmamız lazım. Slash n yani n'yi kullanmamız lazım. Burada da mesela e, şu şekilde dünya yazdık mesela. Veyahut da merhaba dünya yazdık. Ne yaptı? Aşağı satıra yazdı. İşte bunun sebebi bu. Yani şunları mesela hemen şey haline getireyim. Yani kapatayım. Buradan alıyorum bunları. Bir de böyle bakalım. Daha iyi anlayacaksınız arasındaki fark. Bakın merhaba dünya aşağıya direkt yazdı. Ama herhangi bir renk kullanmadım. İşte fark burada bu. WriteLine otomatik bir alt satıra geçiriyor. Yazdıktan sonra bir alt satıra geçiyor imleç. WriteLine ise yazdığımız satırın sonunda kalıyor. Yani bir alt satıra geçirmemiz için slash n yapıyor. Bu şekilde WriteLine, write ve read. Yani buradaki işlem kodlarımız bunlar. Bunların açıklamalarını, yani ne işe yaradıklarını ben e, not olarak yanlarına yazayım. Daha sonra sizlerle çünkü bunları paylaşacağım. Bunların hepsi lazım olacak bize. Okuma işlemi için kullanılır. Hemen şunu da yazayım. Bir alt satıra geçmek için ters slash n kullanılır. WriteLine'de ise otomatik şöyle yazalım. Bir alt satıra geçmek için bir şey kullanmamıza gerek yoktur. Otomatik alt satıra geçmektedir. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Zaten bunları sizinle paylaşacağım. İlk e, uygulamamızı yazmış olduk bir nevi. Merhaba dünya olarak konsola yazdırdık. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir sonraki videoda devam edelim.